Selin'cim, şimdi iki tane yaptım. Sakın gülme.
Tamam.
Çünkü bunu Instagram'dan bir tarif görmüştüm. Heves ettim. Dedim ki bu bizimkinden farklı bir tarif. Hani sen de hoşuna gidiyor değişik tarifler.
Farklılar hoşuma gider.
Fakat ben beceremedim. Bir yerde hata yaptım. Ama nerede hata yaptım?
Bakalım kırılıyor.
Kırılıyor. Yani güzel ne yaptıysam güzel dönmedi. Korktum. O
İlk defa yapmış olmandan da olabilir.
olabilir.
Fakat tabii şöyle, tarif vermek çok gerçekten önemli ve özel bir durum.
Evet.
Ben ona çok dikkat ediyorum. En ince detayına kadar yazmaya çalışıyorum. Galiba bu benim tarifim.
Aslında bu evet. Bu kitaptaki evet <laughs> başarılı olan senin tarifin.
Bu başarılı olan. <laughs> Çok tatlısın ama anlatalım da.
Hı.
Şimdi hazırladığınız zaman 6 yumurtadan mı yaptın? 6 yumurtadan yaptın herhalde.
Hayır, 3 yumurtadan yaptım.
3'ten. Harika.
Çünkü çok kalın oluyor.
3 yumurtadan. Şimdi ben genelde de 3 yumurtadan yapıyorum. 2 kere yapıyorum. Sen de aşağı yukarı aynısını yapmışsın zaten. Çünkü biraz sonra form vereceğiz. Fakat fırından aldıktan sonra aynı annemin yaptığı gibi oklavaya sararsanız o rulo form, merdane haklısın.
Merdaneye.
Rulo formu çok daha kolay alacaktır. Aklınızda olsun. Yani annem harika bir şekilde getirmiş bana bunu. Şimdi mümkün olduğu kadar dolu dolu bir şekilde karıştırıyorum, tamam.
Şimdi Selin'cim, bir şey yapsana ne olur. Ha. Kuvvetim yetmez benim ona şimdi.
Şimdi sarı kremayı da bir gün önce yapmak aslında çok akıllıca bir şey değil mi? Biraz soğuması iyi oluyor.
Evet.
Ama tabii kendince içinde tereyağı da olan, un da olan bir formül bu.
Tabii.
Daha da kıvam alabiliyor. Onun için bazen biz kremayla çırpıyoruz ama bugün gerek olmayacak herhalde.
Oldu. Yok yok, olmayacak ben.
Tamam. Muzlu da yapabilirsiniz, sade de yapabilirsiniz. Biz muzluyu çok seviyoruz. Şimdi bu arada biraz da sütleyebilirdik.
Aklıma geldi. Hatta kayısı reçelinin suyunu koyarak yaparım.
Aynen, yani hafif ıslatabilirsiniz kekinizi, aklınızda olsun.
Evet.
Ben direkt koydum bugün. Zübeyde Hanım çok işi var çünkü. <laughs> Geçen hafta annem bir doktora götürdüm. Film gibiydi, film karesi gibiydi. Annem kesinlikle kilolu olduğunu kabul etmiyor. Adamcağız kibar kibar ona diyor ki yani evet proporsiyonlarınız <laughs> düzgün ama diyor. <laughs> Yine de bir diyetisyene gitmeni önerdi.
Çok tatlıydı.
Çok da şeker, lütfen dedi, en içten diyetisyeni bulun dedi.
Evet.
Ben onun ne demek istediğini çok iyi anladım.
Evet. Ben de çok iyi anladım.
<laughs> Yani geçen gün doktora götüreceğim.
Bilir.
Oya burada dedim. Kardeş, <laughs> abla tabii ki Oya teyzem canımız ciğerimiz ama önce Oya sonra ben dedim.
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 Doğru.
<laughs> Ama ben senden tabii çok öğreniyorum.
Doğru. Ama yani o da kızına gidiyor.
Bakma böyle dediğime.
Çok şey düşündüm. Yani kötü bir şey olur, aklı bende kalır filan. Öyle şeyler de düşündüm.
Her şeyi düşünüyoruz biz. Evet.
Düşünüyoruz yani, ne yapalım?
İyi bir şey.
Evet, iyi bir şey.
İyi bir şey.
Bu işi böyle götürdüğümüze göre
Başkalarını düşünmek ama kendimizi de çok boşlamamak anneciğim. Lütfen.
Şimdi evet, rulo pastamızı şöyle bir şekilde. Mutlu musun Zübeyde Hanım?
Bak şimdi şundan mutluyum.
Şundan mutlusun. Neden mutsuzsun?
Bir dakika çevireyim. Hak verecek insanlar bana. Bak bundan mutsuzum.
Ne yapmak istiyorsun?
Buraya birazcık krema koymak istiyorum.
Evet ama işte biraz kremayı az getirmişsin Zübeyde Hanım. Onun için ben de kendi çapımda ekonomik olmaya çalışıyorum.
Aa, yok canım. Yok yok hiç çok güzel olacak. Sen beni de çikolata da koyacağız hoş yani.
<laughs> Tamam peki. Hemen bunu böyle yapalım. Tabii ki çikolata da aslında şöyle çevirsek belki daha güzel.
Benim dediğime bakma.
Annem o boşlukları sevmedi.
Evet.
Ben şimdi tamamlıyorum.
O kadar, o kadar. Siz bize bakmayın.
Şimdi bunu da ben arkaya alıyorum. İkincisini getiriyorum. Çünkü ikincisinden de üst kütüğün formunu vermeye çalışacağım.
Ortasına.
Evet. Şimdi bak anne, senin ada hayatını çok merak ediyorlar. Gençken neler yaptın?
Aa, gençken yani biraz sana benzerdim. Ama senin gibi öyle ne tavalarda, tevelerde dolaşmazdım.
Biraz ama hareketliydin.
Hareketliydim.
Ada hayatın çok güzel geçti. Bana hep anlatıyorsun.
Çok güzel geçti ada hayatım tabii ki.
Çocukluğunda mutlaka adanın yeri çok büyük.
Tabii.
Ama şöyle bir soru da soruyorlar.
Hı.
Eğer hayatında ada olmasaydı ikinci olarak nerede yaşamak isterdin?
Hmm. Valla Anadolu Hisarı'nda yaşamak isterdim.
Heh, şimdi onu anlat biraz.
Çünkü annemin kökleri Anadolu Hisarlı. Dolar bağlarında doğduğu ev hala duruyor. Tabii ki çok güzel yapmışlar. Hani bizim zamanımızda gittiğimiz vakit biz şaşırırdık. Çünkü böyle altı nasıl diyeyim ahır gibi diyeyim size. Öyle bir köşk vardı. Bütün hayvanlar aşağı girerlerdi. Hatta biraz da kokusunu sevmezdim. Ama o kadar güzel eğlenirdik, o kadar güzel günlerimiz geçti ki. Yani unutulmaz. Yani Anadolu Hisarı benim için önemlidir. Orada her Anadolu Hisarı'nda yaşamak isterdim.
İster miydin?
İsterdim.
Peki ama adadan farklı bir yer, çok farklı bir yer.
Adadan çok farklı. Zaten babam annemi öyle ikna etti. Bu çocuklar burada dedi spor yapamazlar. Bisiklete binemezler. Kal.
Anadolu Hisarı için dedi değil mi?
Evet. O zamanki. Şimdi daha farklı tabii ki.
Yine de aynı bence. Yani orada çok fazla bir çocuklara hayat.
Evet yani yürüyüş mesela isterdik Küçüksu'ya gidip orada işte mısırlar şeyler filan var. Ne derler salıncaklar çocuğuz. Ancak dedem gelince veyahut hafta sonu babam götürürdü. Çünkü yalnız bırakmazlardı bizi açıkçası. Ama adada hürsün. Yani patene binersin, tenise gidersin, bisiklete binersin.
Ne güzel.
Yani ve ben şanslıydım. Benim ablamla Fatih Leyli'yi okudular. Ben Nihali. O zaman da bütün keyfini çıkarttım.
Sen bütün keyfini çıkarttın. Tabii.
Ama Mutim doğunca biz eskiden 29 Ekim'e kadar adada kalırdık. Benim okulum da erken açılırdı.
Adadan gidip gelirdim okuluma. Ama Mutim doğunca kıyamadık ona, okulu başlayınca daha doğrusu. Daha erken okullarla beraber inmeye başladık. Gayet normal tabii. Kıyamayız ona biliyorsun.
Tabii ki.
<laughs> Hepimizin çocuğu gibi.
Ama ada hala bile sen her sene gittiğinde o duyguyu sana yaşatan bir yer değil mi?
Ada tabii. Tabii. Aynen. Aynen öyle.
Biraz daha incelteyim mi?
Güzel. Biraz şunu biraz daha incelt.
Şunu biraz daha incelteyim, tamam. Okey. Şöyle mesela.
Hı hı. Evet.
Tamam, şöyle bir çalışalım.
Senin bıçağın da körlenmiş galiba.
Hiç kör falan değil bıçağım. Çok başarılı bir bıçağım var. Buradan Refika'ya hep laf atıyorum. Bu Refika'nınki değil ama yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Refika harika bıçaklar yapmış gerçekten.
Çok güzel. Her programı da çok güzel.
Bizlere de programı da çok güzel.
İzliyorum maşallah.
İyi mi? Böyle mutlu musun bundan? Tamam.
Gayet güzel, tamam.
O zaman şimdi burayı biraz tekrardan ben hani olanları kaldırıyorum.
Kaldırıyorsun.
Hakikaten bu senin diğer tarifin olmamış diyemem.
Olmamış. Neden?
Ama daha zor bir kıvam ve dönmüyor, kırılıyor.
Selin, inan çok bir fark yok. Ne fark var?
Lezzeti eminim iyidir. Hatta tadına bakın.
Kabartma tozu ve vanilya var. Bizde hiç onu koymamış. Yani senin tarifinde yok.
Kabartma tozu.
Evet.
Halbuki bunda değil mi kabarmasına pek gerek olmayan bir şey.
Ama işte ben heves ettim. Zannettim ki de böyle daha hani yumuşak ve daha çevireceğim. Tam tersi oldu. Kıtır bir şey oldu.
Zübeyde Hanım, Selin Kutucular'ın tariflerinden şaşmıyoruz.
Neyse ben yapamadım. Eminim, eminim ama ben de sana değişik bir tarif yapayım.
<laughs>
Hoşuma gidiyor.
Yok yok, lezzet gayet güzel. Şimdi çok az kaldı. İstersen sen buradan ben buradan başlayalım. Şimdi burada buna ganaj diyoruz. Krema ile beraber aynı oranda 200 mililitre krema, 100 mililitre bitter çikolata, 100 mililitre sütlü çikolatayı böyle krema çok kaynamadan ocaktan alıp bir dakika boyunca bir spatula yardımıyla karıştırıp içinde eritiyorum çikolataları. Hiç buzdolabına koymuyorum. Hele böyle daha soğuk havalarda. Sabah akşam koyuyorum. Sabah bana hazır bir şekilde bakın şahane kıvamlı bir ganaj haline geliyor. Evet, şimdi beraber annemle kütük pastamızı kaplayacağız. Sana da vereyim anneciğim, al. Sen de bir taraftan. Selin Hanım'ı nasıl yetiştirdiniz? Tek çocuğunuz mu var? Onu da soruyorlar.
Oo, bir oğlum var.
Tabii ki evet. Benim bir abim var.
İki çocuğum var.
Galiba dünyanın en iyi abisi diyebilirim. Çok çok kıymetli bir evlat.
Bence de dünyanın en iyi oğlu.
Evet. Ama uzakta. Ama hiç fark etmiyor. Nerede olursa olsun elini veriyor.
Tabii, tabii.
Gerçekten büyük bir güç benim için. Ama anneme gelen sorular arasında Selin Hanım'ı tabii beni daha çok tanıdıkları için nasıl yetiştiriyorsunuz var. Nasıl mutlu çocuk yetiştirilir o var. Bence mutlu çocuk yetiştirmenin ben söylesem hani ne yaptı da annem ben böyleyim.
Bence de.
Gerçekten yapabilirsin duygusunu Verdi annem her şeyde.
Her şeyi yapabiliriz. Tabii.
Ona çok inanıyorum ve o şekilde de benim eski bir patronum, banka zamanından müdürüm, derdi ki Selin, toplantılar sırasında seni izliyorum. Her türlü projede hiçbir zaman kaygılanmadığını hissediyorum ve evet yaparım dediğini hissediyorum. Evet yapabiliriz değil mi anne? Her şeyi yapabiliriz.
Yapabiliriz hayatım ama hani gece vakti yazıp da hani şu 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 filan demesen mesela daha vakitli filan olsa yoksa yapabiliriz.
Evet. Ah evet, evet çok haklısın. Her şeyi yapabiliriz.
Yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz.
Hakikaten annemin o varlığı ve desteği müthiş bir şey. Ben de kendi kızıma yapmaya çalışıyorum ama başarabiliyor muyum bilmiyorum. Annemin benden daha modern bir kadın olduğunu, bakış açısının daha modern olduğunu düşündüğüm zamanlar oluyor. Babam için aynı şeyi belki söyleyemem.
Yok, hiç söyleyemezsin.
O çok, evet, zamanla yumuşamadı bence.
Aynı katılıkta devam ediyor.
Şimdi burada benim Feyyaz Bey'i, Berna Tokar'ı, Feyyaz Tokar'ı anmamam da olmaz.
Ya anlatmadan olur mu? Şimdi ağlarım. Onun için çok zor.
Evet, evet.
Çok zor, çok zor.
O yemekler.
Hayatımın en önemli insanları diyebilirim.
Aa, ne güzel.
Hiç unutulmayacak. Hala hala Feyyaz Bey derken içim sızlar. Berna Hanım tabii çok başka.
Gerçekten. Evet, sanki bu da tamam.
Çok başka hikayeler.